Merhaba arkadaşlar. Bu bölümümüzde halkla ilişkilerde mesleki sorumluluk konumuza devam ediyoruz. Halkla ilişkilerde dikkate alınacak ilkelerle başlayacağız. Tabii ki halkla ilişkilerde başlıca ilkeler mevcut. Bunlardan en önemlisi birincisi dürüstlük. Dürüstlük halkla ilişkilerin anlamını etkileyecek kadar önem taşır. Halkla ilişkiler çabasının her adımda dürüst davranmak, araştırma, planlama, uygulama ve değerlendirmede dürüstlükten ayrılmamak başarı oranını arttıracaktır. Halkla ilişkiler görevlisi öncelikle çalıştığı konunun yararlarına inanmalıdır. Örneğin on iki çocuklu biri nüfus planlamasının yararlarını sayıp dökse kimse tarafından inandırıcı bulunmaz. Bu sebeple halkla ilişkiler görevlisi çalıştığı konunun kendisinin ve kurumunun değer yargılarıyla ne kadar örtüştüğüne de karar vermek zorundadır. Onurlu çalışmak, doğruluk ve güvenirlik halkla ilişkilerde dürüstlüğün tabii ki temelini oluşturmaktadır.